N T V kanalında gündeme yönelik açıklamalarda bulunan Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Sayın İbrahim Hatipoğlu'nun önerisine yönelik açıklamamızdır. Sayın Hatipoğlu'nun son iki yıl ve bu ilk sekiz hafta dahil, tüm tartışmalı pozisyonlar, kulüplerin kabul edecekleri otoriteler tarafından değerlendirilsin. Hangi takım hakem hatalarından ne kadar puan kazanmış, ne kadar puan kaybetmiş, çıksın. O zaman gerçekler ortaya çıkar, teklifini kabul ediyoruz. Öncelikle ve ivedilikle bu sezondan başlayarak ilk sekiz haftanın değerlendirmesini yapmaya hazırız. İstedikleri isimleri belirleyerek bu teklifi hayata geçirmek için en kısa sürede kendileriyle diyalog ve görüşme dahil her adımı atmaya hazır olduğumuzu tüm kamuoyuna vurguluyoruz. Böylelikle, şampiyonluk yarışında Türk futbol tarihinin unutamayacağı skandal hakem. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.